Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, dolu dolu bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. İstikrarı sağladık. Videolarımız yine her gün düzenli olarak sizlerle paylaşılıyor. İçeriklerimiz size fayda sağlıyorsa videoları beğenip kanalıma abone olmanız benim için yeterli. İzleyici kitlemizin büyük bir bölümü abone olmayan kullanıcılarımızdan oluşmakta. Bu noktada desteklerinizi esirgememenizi rica ediyorum. Sadece bir tık abone ol butonuna basmanız bana destek anlamına gelmekte. Evet, güzel işler yapıyoruz. Ritim yakaladık. Özellikle katılda görselli paylaşımlara geçtikten sonra son 4-5 gündür fire vermeden yolumuza devam ediyoruz. Sizleri de katıla davet ediyorum. Mayıs ayının son 11 günü için yeni bir kasa sistemi başlatmıştık geçtiğimiz günlerde. 11 günde yaklaşık 15 kupon paylaşmayı ve bu 15 kupon sonunda kârda olmayı hedefliyorduk. Şu anda da gerçekten güzel gidiyoruz. Bu paylaşımların katıldan destek veren altın üyelik ve platin üyelikten dostlarla yapılacağını vurgulamak istiyorum. Ve tabii ki WNBA başlıyor. WNBA kasası sistemi de başlayacak. Yaza damga vuracaktır bu kasa sistemimiz diye umut ediyorum. Bugün videomuzda ise Ankaragücü Başakşehir, Mallorca Valencia futbol karşılaşmalarının yanı sıra Legia Varşova Slask Wroclaw, Ertuğrul Erdoğan'ın Polonya Ligi'ndeki önemli sınavı, Metropolitans Şole basket karşılaşması da yer alacak. Evet, gündemimizde önce futbol maçları olacak. Biraz daha kısa değiniriz futbol karşılaşmalarına. Ardından basketbol karşılaşmalarıyla devam ederiz. Ankaragücü Başakşehir'le başlayalım. Türkiye saatiyle 20.30'da başlayacak Ziraat Türkiye Kupası'nda yarı finalin rövanş karşılaşması. Fenerbahçe Sivasspor'u 0-0'ın rövanşında 3-0'la geçerek adını finale yazdıran ilk ekip oldu. Şimdi finalde Fenerbahçe'nin rakibi belli olacak. Eryaman Stadyumunda oynanacak bu mücadele. İki takım arasında oynanan yarı finalin ilk maçını Başakşehir evinde 1-0 kazanmayı başarmıştı. Ankaragücü son dönemde formda mı? Hayır, sonuç anlamında çok formda değil ama oyun anlamında iyi şeyler vaat ettiklerini söyleyebiliriz. Bu hafta da şampiyonluk yarışına kilit rol oynayabilecek bir ekip konumuna geldiler. Galatasaray maçları var. Galatasaray'a karşı alacakları bir galibiyet Fenerbahçe'yi son maçlar öncesinde yeniden yarışa sokacak. Ligin kaderine de şekil verebilecek potansiyelde şu anda Ankaragücü. Ama tabii ki onların kişisel olarak, takım olarak önce hedefleri Ziraat Türkiye Kupası'nda finale yükselip kupada mutlu sona ulaşıp Avrupa arenasında boy göstermek. Aslında iyi bir oyuncu topluluğuna sahipler ve kimyayı da yakalamış durumdalar. Yani sonuç alma konusunda zorlanıyorlar ama dediğim gibi bir şekilde bütün olmayı başaran bir ekip Ankaragücü. Başakşehir ise İnişli çıkışlı performansını bu sezon sürdürüyor. Onlar adına da Avrupa'nın kapısı Ziraat Türkiye Kupası'ndan geçiyor. Ama ben bu karşılaşmada Ankaragücü tarafında yer almayı uygun buluyorum. Ankaragücü'nün kazanamasa dahi maçı kaybetmeyeceğini düşünüyorum. 1-0 çifte şans görüşüm mevcut. Bence bu karşılaşma bir tık da beraberlik kokuyor. Ankaragücü'nün oyunu domine edeceğini, daha yüksek %50 topla oynayacağını ve maçı da kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Evet, gelelim ikinci maçımıza. Mallorca Valencia Türkiye saatiyle 20.30'da oynanacak bu mücadele La Liga'da 36. hafta heyecanı yaşanıyor. Mallorca bu sezon La Liga'da şu ana dek çıktığı 35 maçta topladığı 44 puanla rahat bir konumda. Valencia ise son haftalardaki performansıyla dipten kurtuldu, derin bir nefes aldı. Onlar da Sevilla gibi sezona aslında kötü başlayan ve uzun sürede alt sıralarda savaş veren ekiplerdendi. Son iki haftadaki sonuçlarla bir anda oralardan kurtulmayı ve yarışı Getafe Real Valladolid ikilisinin arasında geçmesine neden oldular. Valencia evinde Real Madrid'i 1-0'la geçti ama yani çok da sahalarda olmasını istemediğimiz olaylar vardı. Burada Vinicius Junior'a karşı Valencia tribünlerinden gelen ırkçı tutum maçın önüne geçmişti maalesef. Diğer tarafta Mallorca ise son dönemde inişli çıkışlı performansını ve rahat konumunu sürdürüp korumaya başardı. Valencia'da özellikle Kluivert oyundayken biraz daha korner potansiyeli yükseliyor. Onun ilk 11 başladığı maçlarda dikkatinizi çekerim. Özellikle çizgiye inip açtığı, yerden kestiği toplar nedeniyle Valencia'nın korner sayısı artıyor. Ben bu sebeple bu maçta kornere yöneleceğim. Şöyle bir bakalım, en çok korner 2. Yani Valencia daha çok korner kullanır. 1.68'den denenebilir. Ve gelelim basketbol karşılaşmalarımıza. Legia Varşova Slask Wroclaw karşılaşması. Türkiye saatiyle 21.00'da başlayacak bu mücadele. Polonya Ligi'nde Ertuğrul Erdoğan'ın çalıştırdığı Slask mutlu sona ulaşmak istiyor artık. Önlerinde tek bir rakip kaldı, o da Legia Varşova. İki takım arasında oynanan son maçta Slask 71-57'lik galibiyet ile sahadan ayrılmayı başarmıştı. Bu mücadelede Slask Wroclaw adına takımın yıldızı Jeremiah Martin 17 sayı 10 reboundla oynadı. Bu sezon takımı taşıdığını söyleyebiliriz. Takımın başarısız geçen Seven Days Euro Cup macerasında da Jeremiah Martin'in performansı göz doldurmuştu. Slask aslında yüksek tempolu oynayan bir takım. Legia Varşova'ya karşı da ben üstünlük kuracaklarını, oyunu kontrol edeceklerini düşünüyorum. Son dönemde de rakiplerine üstünlük kurduklarını görüyoruz. Aralarında oynanan son karşılaşmaları hep Slask'ın kazandığını görüyoruz. Bütçe anlamında da Legia'dan daha üst düzey bir takımlar. Ben bu karşılaşmada Slask tarafında yer alacağım. 2.5 handikap desteği ile maç sonucu 2 denenebilir diyorum. Ve son maçımız Metropolitans Cholet basket karşılaşması. Fransa'ya gidiyoruz. Fransa'da playoff heyecanı devam ediyor.
Türkiye saatiyle 21.30'da başlayacak bu mücadele. İki takım arasında oynanan son maçı şöyle 83-80 kazanmıştı. Biz bu maçta artı 4.5 handikap desteğiyle maç sonucu 2 demiştik. Yanılmadık, kazandık. Ama Metropolitans maçı da kazanabilirdi. İkinci yarıda iyi bir basketbol ortaya koyduklarını söylememiz gerek bu karşılaşmada. Tabi Metropolitans'ta dikkat çeken isim, NBA draftında bir numaradan seçilmesine artık kesin gözüyle bakılan, muhtemelen önümüzdeki sezon San Antonio Spurs forması giyecek Victor Wembanyama 23 sayı 14 rebound 3 asistle mücadele etmişti İki takım arasında oynanan son mücadelede. Metropolitans evinde ise Şöle'yi mağlup etmeyi başarmıştı tarihler 21 Mayıs'ı gösterdiğinde. Bu mücadelede de Wembanyama'nın 22 sayı 10 rebound 6 asist 2 blok 2 top çalmayla maça damga vurduğunu ve takımına galibiyeti getirdiğini söylememizde fayda var. Tabi Bandia Say özellikle bench'ten gelip verdiği katkıyla zaman zaman oyunun kaderini değiştiriyor. Konate var, Taşan Thomas var. Takımın önemli oyuncuları mevcut. Ben bu karşılaşmada Metropolitans tarafında olacağım. Şöyle bir baktığımızda 4.5 handikaptan maç sonucu bir görüşüm mevcut. Evet arkadaşlar, tekrar vurgulamamda fayda var. Katıldan destek veren dostlarımızla yeni oluşturduğumuz Mayıs ayının ikinci döneminde oluşturduğumuz kasa sistemimiz dolu dizgin devam ediyor. Önümüzdeki dönemde WNBA kasası da gelecek. Sizler de ayrıcalıktan faydalanmak isterseniz videonun altında yer alan abone ol butonunun hemen yanındaki katıl kutucuğuna tıklayabilirsiniz. Bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.